Yıl bin dokuz yüz on beş. Yer Çanakkale. Havada kan ve barut kokusu. Yabancı donanmalar denizde. Dönmüştü yarımada mahşer yerine. Toplanmış yedi düvelin leş kargaları. Başlamışlar hasta adamı diri diri didiklemeye. Ferman buyurdu padişah. Mektebi Sultanilerin dokuzuncu sınıfların üstü tez cepheye sevk edile. Durum bu kadar mı vahimdi? Demek tükenmişti babalar, abiler, dayılar, emmiler. Demek iş başa düşmüştü. Kuzgun da leşe. Onlar bir avuç çocuktular asker içinde. Taze fidanlar gibi törpecikti bedenleri. Ellerinde mürekkep lekeleri, dillerinde kahramanlık türküleri, yüreklerinde vatan sevgileri ve adını sır gibi sakladıkları sevgilileri. Çamaşır iplerinde asılı kaldı okul giysileri. Bilmezlerdi ki top kaç okka ederdi. Acep mermi ne kadar hızlı giderdi. Ya neden ağırlaştı omuzda dururken tüfek? Ve çakır dikenleri delince çarıkları. Taşlar nasıl parçalardı ayakları. Bilmezlerdi savaşın ne canlar yuttuğunu. Öldürmenin ölmekten çok daha zor olduğunu. Tek şey bilirlerdi onlar sadece. Vatanın mukaddes olduğunu. O yüzden hiç bakmadılar geriye. Okul pikniğine gider gibi güle oynaya coştular, koştular cepheye. Öleceklerini, dönmeyeceklerini bile bile. Ey bu kutsal topraklarda kanından kan, canından can katıp vatanlaştırılan çocuk şehitler! Kokunuzu özlemez mi babalar? Hasretinize dayanabilir mi analar? Söyleyin, nasıl kıyarım toprağınızı çiğnemeye? Nasıl kıyarım, söyleyin hele.
Binlerce selam ve dua sizlere. Öptüm toprağınızı, öptüm. Yüreğime sığmayan saygı dolu sevgilerimle.